Gülru Hanım, bu Cumhurbaşkanı savaş devam ederken bir kez daha ortaya çıktı. Galiba hafızam yanıltmıyorsa kabine toplantısı sonrasındaydı. Hava savunmamızı ve bu füze sistemimizi geliştirmek zorundayız. Bununla ilgili yerli ve milli adımları da atıyoruz dedi ama o vakte kadar da tabii ki yani mesela mesele savaş uçağıysa beşinci nesil Kaan envantere girip e, silahlı kuvvetlerin kullanımına sunulana kadar e, ya F otuz beşte ya da Eurofighter'larla meselenin çözülmesi gerekiyor. Ya da S dört yüzler kullanılmıyorsa ona daha önce Türkiye'nin istediği Patriot'lar gibi ya da farklı savunma, hava savunma sistemlerinin olması gerekiyor. Ama burada çok uzunca bir süredir aslında tırnak içinde müttefiklerimizin bir ikircikli tavrından bahsediyoruz. Bu yeni dönemde e, diplomasi şekliyle birlikte Trump'ın az önce işte hani güçlü lider ya da e, biraz daha direkt iletişim kurabileceği liderlerle e, olmaktan yana Trump dediği yerde biraz ümit var bakıyor musunuz bu meseleye? Türkiye'nin hava savunma sistemine, e, hava savunmasına ve tabii ki hava kuvvetlerinin çarpan kuvvetini arttırması anlamında.
İzninizle bu son e, NATO zirvesinde Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı temaslardan biraz bahsedeyim. Yani detaylarına tabii vakıf değilim. Hani e, haberlerden e, takip edebildiğim kadarını ve görebildiğim kadarını anlatayım. Şimdi mesela Macron'la görüştü. Biliyorsunuz İtalyanlar bu hava savunma sistemi SAMP-T, bir ara o, o, onu da almamız gündemdeydi. Yani Patriot, SAMP-T, bir Çinlilerin bir şeysi vardı filan.
Hı hı.
E, bir de işte bu S dört yüzler. E, Fransızlar sizin de bahsettiğiniz gibi e, yani buna e, şerh koymuşlardı. Şimdi bunu Macron'la görüştüğünü anlıyoruz Sayın Cumhurbaşkanı'nın NATO zirvesi esnasında. Ee, onun dışında işte e, Trump'la zaten bu F otuz beş meselesini görüştü. Orada e, bir de e, işte bu Eurofighter meselesi, yani hem Alman e, şansölyesiyle bir araya geldi hem de Birleşik Krallık Başbakanı'yla bir araya geldi. Dolayısıyla e, bence ağırlıklı olarak yaptığı görüşmelerde Türkiye'ye yönelik olarak işte bir o de facto e, ambargoların e, kaldırılması yönünde e, muhataplarına mesajlar verdi. Bir de tabii biliyorsunuz NATO e, zirvesi bildirisi çok çok kısaydı. Beş maddelik bir e, bildiri yayınlandı. Yani çok istisnai bir şey oldu aslında. Herhalde o da Amerikalıları e, olabildiğince e, memnun edebilmek açısından. E, orada önemli bir husus vardı. Yani bu ticaret bariyerlerinin e, kaldırılması konusunda çalışılması yönünde müttefiklere. Yani bence o bizim e, e, yani e, diplomatlarımızın o yazımda muhakkak ki e, bir e, dahil, dahil, dahilleri olmuştur. Bir başarı olduğunu değerlendiriyorum. E, çünkü demin bakın Özer Bey de söyledi. Yani şu anda Avrupa'nın savunması, şu anda bir yani bir Avrupa kıtasında bir savaş çıksa E, Türkiye'ye çok ciddi anlamda ihtiyaçları var. Türkiye bir de maalesef terörden dolayı kırk yıldır aktif olarak zaten bizim ordumuz e, yani sürekli bir e, savaş halinde. Yani e, onlar e, işte İkinci Dünya Savaşı sonrasında nasıl olsa Amerika bizi koruyor diye rahatladılar. Sosyal e, refah ülkesi olma yolunda harcamalarını eğitime, sağlığa, başka şeylere harcadılar. E, o ordularını modernize etmediler. E, şimdi tabii çok bambaşka bir durum var ortada. Hala bakın Rusya yine o bildiride yer aldı. Bir bakın terörizm yine bizim başarımızdır. Terörizm bir tehdit olarak yer aldı. Bir de tabii ki Rusya. Ve Rusya çok ciddi bir e, tehdit olarak görülüyor. Bu noktada işte Türkiye'nin e, pozisyonu tabii çok önemli ama e, yani Türkiye'nin de güçlü olabilmesi için de sizin de söylediğiniz gibi o müttefiklerin, o bir takım sözde müttefiklerimizin belirli engelleri kaldırması lazım. Bu yönde yani özellikle bence NATO zirvesinde Türkiye'nin Sayın Cumhurbaşkanı'nın diğer tabii hem Dışişleri Bakanımız hem de Milli Savunma Bakanımızın da birincil gündem, yani gündeminde birincil husus buydu ve belirli ölçüde de bir e, ilerleme kaydedildiğini anlıyoruz. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı işte dönüşte de olumlu mesajlar verdi bu konuda. Ee, yani bu İran hakikaten İsrail savaşı, mesela İran hipersonik füze kullandı. Kaç ülkenin elinde hipersonik füze var? Şimdi e, dolayısıyla süratli bir şekilde Türkiye'nin bir yandan çelik kubbesini inşa ederken işte beşinci nesil e, e, Milli Muharip uçağını üretirken bir yandan da hem hava savunma sistemlerini e, hem de işte bu beşinci nesil uçakları, Meteor füzesini gündeme getirdi Özay Bey. Esas tabii mesele o. Bir an evvel tedarik etmesi e, gerekiyor. Ben bu F otuz beş engelinin açıkçası kalkacağını düşünüyorum. Çünkü bakın e, Sayın Cumhurbaşkanı iki kere söyledi. Hem basın toplantısında bunu söyledi hem de uçakta dönüşte söyledi. Yani o S, uçakta galiba dönüşte söyledi. Yani iki kere söylediğinden eminim ama e, S dört yüz meselesi tamam o hallolmuştur dedi. E, yani Amerikalılar bu konuda bir çalışma yapıyorlardı Osman Bey. Yani nasıl biz bu meseleyi çözebiliriz, bir çözüme ulaştırabiliriz diye hem Dışişleri Bakanlığı hem de Beyaz Saray'ın e, hukuk e, departmanlarının bu konuda çalışmalar yaptığını biliyoruz. Demek ki sorun bir şekilde çözülmüş ki Sayın çok e, Sayın Cumhurbaşkanı çok net bir şekilde onun mesajını verdi. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde e, yani ben de hem işte bu F on altıların e, tedariki söz konusu, o F otuz beşler süratli bir şekilde bunları da alabileceğimizi değerlendiriyorum.